Evet arkadaşlar, birinci mucize iddiamız, isimlerinin başlarında akademik ünvanların bulunmasına rağmen hala tutundukları şu Rum suresi ikinci ayet meselesi. Şimdi bu ayette tarihi bir mesele vardır, tarihi bir savaş vardır. Ee, bu savaşın daha önceden bilindiği ve bunun da Kur'an'da önceden haber verildiği iddiasıdır. Şimdi iddia şu şekilde: Bizanslılar, yani Kur'an'ın deyimiyle Rumlar, putperest olan Sasani ile savaşmış ve Sasaniler kazanmıştır. Ancak Muhammed Rumların üç ya da dokuz yıl içinde tekrar savaşıp onları yeneceklerini müminlere Allah'tan aldığı bir vahiy ile bildirmiştir. Dolayısıyla da bunun bir mucize olduğunu iddia ediyorlar. Bütün mesele bundan ibaret. Peki, şimdi tabii birkaç soruyla devam edeceğiz. Yani sadece bu video serilerinde ben mucize iddialarını ne olduğunu anlatıp daha sonra bu mucize iddialarını çürütmekle kalmayacağım. Bunların ne kadar yanlış olduklarını ve neden yanlış olduklarını söylemekle kalmayacağım. Aynı zamanda bu iddiaların öne sürüldüğü ayetlerle ilgili bazı sorular da sormam gerekecek. Ya da bu yani sadece çürütmekle bırakmayacağız arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili şöyle bir soruyla başlayalım. Peki madem Allah Rumların yeneceklerini haber verecek, yani bunu biliyor. O halde neden önceki savaşı Sasanilerin, yani putperestlerin kazanmasına müsaade etti? Sormazlar mı adama? Yani önceden ne oldu da onların kaybetmelerine müsaade etti, sonradan kazanmalarına izin verdi? Önceden Rumlara küsmüş müydü? Bir küskünlük mü vardı? Ne oldu? Bu bilinmiyor. Hani bu bu soru aynı şey gibi, hani fil vakası gibi arkadaşlar. Şimdi fil vakası meydana geldiğinde kaynaklara baktığımızda daha Muhammed doğmamıştı. Ve Kabe putlarla doluydu. Ortalama üç yüz altmış tane putun olduğu söyleniyor. Ancak buna karşılık Kabe'ye saldıran Ebrehe, Kur'an'ın deyimiyle bir kitap ehliydi. Yani Hristiyandı. Yani asıl kazanması gereken burada Ebrehe olması gerekmiyor muydu? Aynı şekilde madem Rumlar kazanacaktı, o halde neden üç veya dokuz yıl sonrasını atsın ki Tanrı dediğin bu varlık, bu meseleyi? İlk onların kazanmasını sağlasaydı ya. Demezler mi adama? Derler çünkü diyorum. Şimdi mesele şu arkadaşlar. Asırlardır Sasani ile Bizans arasında devam eden kavga altı yüz iki yılında yirmi yıl boyunca hüküm sürmüş Bizans İmparatoru Bizans İmparatoru Marcius ve Mavricius öldürülünce onun yerine geçen Phocas generali Germanus'a Emir verip kendisine isyan eden Mezopotamya valisi Nerses'e karşı Edessa'yı kuşatmasını istedi. Edessa bu arada Şanlıurfa bölgesinde bir bölgedir. Yani oraya yakın bir bölgeden bahsediyor. Böylelikle Sasani Bizans savaşları en ateşli bir şekilde başlamış olur. Önceden Bizans hakimiyeti altında bulunan Şam, Epemiye ve Emesa şehirleri altı yüz on üç yılında hızla düşerek Sasani ordusuna daha güneyde Palestina Prima'ya saldırma şansını verdi. Ve Sasani şehri ele geçirerek Rumları bozguna uğrattı. Hadis kaynaklarına göre bu olay duyulunca Mekke'deki müşrikler her yerde bu konuyu dile getirmeye ve müminlerle alay etmeye başladılar. Bunu duyan Muhammed ise üzüntüye düştü ve bir süre sonra Rum suresi birinci ve beşinci ayetleri nazil oldu. Söylenen bu. Şimdi ayetleri bir hatırlayalım. Şöyle deniyor. Elif, Lam, Mim. Rumlar yakın bir yerde yenilgiye uğradılar. Altını çiziyorum. Tekrar okuyorum. Yakın bir yerde yenilgiye uğradılar. Bunu bir cebimize koyalım. Cebimizde kalsın. Sırası gelince cebimizden çıkaracağız bunu. Halbuki onlar bu yenilgilerinden sonra birkaç yıl içinde galip geleceklerdir. Eninde sonunda emir Allah'ındır. O gün müminler de Allah'ın yardımıyla sevineceklerdir. Allah dilediğine yardım eder. O mutlak güç sahibidir, çok esirgeyicidir. Şimdi bu ayetleri duyan Mekkeli müşrikler hemen Ebu Bekir'e koştular ve dediler ki arkadaşının ne dediğini duydun mu? Ebu Bekir, o da ne demiş deyince müşrikler Rumlar birkaç yıl içinde yenecekler diyormuş dediler. Ebu Bekir de doğru söylemiş deyince müşrikler bizimle bir kumara var mısın? Bu birkaç yıla bir süre tayin edelim mi ne dersin dediler. Ebu Bekir de tamam o halde yedi yıl içinde yeneceklerdir deyivermiş. Aradan yedi yıl geçtiği halde hala Rumlar kazanamayınca Ebu Bekir kendisiyle dalga geçen müşrikleri şikayet etmeye Muhammed'e gitmiş ve bu durumu anlatmış. Muhammed, e sen de daha uzun bir süre tayin edemedin mi? Git birkaç yıl daha uzat süreyi demiş. Şimdi mucize veren kişiyi görüyor musunuz? Bakın mucize iddiasında bulunduğunuz ayetin nüzul sebebine bakın. Bununla ilgili yapılan açıklamalardaki hadislere bir bakın, olaylara bir bakın. Git biraz daha uzat diyor yani. Tutmadı biraz daha uzat, tutmadı biraz daha uzat. Tutana kadar uzat yani meseleyi.
Biraz daha uzat süreyi demiş. Ebu Bekir müşriklere gidip var mısınız süreyi birkaç yıl daha uzatalım deyince müşrikler de hafif alaylı şekilde tamam kabul demişler. Aradan iki yıl geçince Rumlar sözüm ona yenmişler ve Allah'ın da ahdi böylelikle tutmuş olmuş. Nasıl buldunuz hikayeyi? Süper değil mi? La Fontaine'den masallar. Sasaniler ne zaman kazanmıştı? altı yüz on üçünde yapılan Antakya Muharebesi'nde. Öyle değil mi? Bütün tarihi kaynaklar bunu zaten söylüyor. Yani Rum suresi ikinci ayetin bir ile beşinci ayetlerin arasındaki ayetler, yani bir ile beş ayetlerinin nüzül edilme sebebi altı yüz on üç yılında yapılan Antakya Muharebesi'dir arkadaşlar. Bütün tarihi kaynaklarda bu Antakya Muharebesi olarak geçer. Hadislere göre ayetteki bid'i ifadesi üç ila dokuz yıla kadar olan sayıları kapsıyormuş. Hadi dokuz olsun diyelim. dokuz ekleyelim, kaç oldu? altı yüz yirmi iki değil mi? Peki gerçekte tarihi kaynaklara göre Bizans ne zaman kazandı? altı yüz yirmi sekiz yılında yapılan Heraklius'un kesin zaferiyle. Arada kaç yıl var? on beş yıl değil mi? Ayette üç veya dokuz zaten geçmiyor. Hadi diyelim ki geçsin. E zaten Rumlar Sasanilerin kaybettiği Antakya Muharebesi'nden dokuz yıl sonra değil on beş yıl sonra kazanıyorlar. Yani bu da tutmuyor. Şimdi bu savaşlar irili ufaklı altı yüz iki yılı ile altı yüz yirmi sekiz yılları arasında yirmi altı yıl boyunca sürdüğü için sırf ayeti mucize yapabilmek adına aralarda geçen o ufak tefek çarpışmaları, o çatışmaları da savaş yapıyorlar. Yani aslında Sasani altı yüz on üçte değil de işte altı yüz on dokuz yılında bir çatışmada yenilmiş. Bu şekilde sayıyorlar ve onun üstüne dokuz ekleyince de alıyor sana altı yüz yirmi sekiz. Dolayısıyla Allah gaybten haber vermiş oluyor. İşte mucize, buna da mucize çıkarmak diyoruz zaten. Diyelim ki ayette üç dokuz yazıyor. Diyelim ki gerçekten Rumlar dokuz yıl sonra kazandı. Bu yine bir mucize olmaz. Zira insan beyni tahmin gücüne zaten sahiptir. Yani Ebu Leheb'in yaşantısına, davranışlarına, hareketlerine, hal ve tavırlarına, söylemlerine bakarak, onu gözlemleyerek, onun ölene kadar asla iman etmeyeceğini tahmin ettiği gibi Hazreti Muhammed bunu da pek tabii tahmin edebilir. Burada bir mucize yoktur açıkçası. Olamaz da zaten. Olması da mümkün değildir. Mucize demek insanı aciz bırakan şey demektir. Burada insanı aciz bırakacak bir şey yok. Çünkü aciz olunacak bir durum yok. Bilinen bir şey var. Tahmin edilebilir bir şey var ortada. Ayrıca söylenenler de zaten birbirini tutmuyor. üç veya dokuz diye anlam veriyorlar. Ayette üç veya dokuz diye bir kelime geçmiyor.
Hadi diyelim ki geçsin. E, savaş zaten on beş yıl sonra yapılan savaşta kazanılıyor. Yani bu da tutmuyor. Bir diğer konu ise arkadaşlar ayetteki fi edna el ardi kelimesinden dünyanın en alçak yeri anlamını çıkarıp bunu da Lut Gölü'ne vurup savaşın orada yapıldığını ve dolayısıyla ayetin bir mucize olduğunu iddia ediyorlar. Yani dünyanın en alçak yerini söylüyor bak Kur'an. Nereden biliyor arkadaş? Hani onu mu ölçtü? Kur'an'ın bunu bilmesi mümkün değil. Ama söylüyor bak, Lut Gölü'nü tarif ediyor. Yani gülüyorum arkadaşlar, kusura bakmayın, gerçekten gülüyorum ama cehalete gülüyorum. Gerçekten cehalete gülüyorum. Yani böyle bir cehalet olamaz. Hani bilinmiyor olsa yani anlayacağım bir şekilde. Ancak bunu hala da bu teknoloji çağında Google'a çok küçük hemen böyle bir iki satır yazıyla yazıp da aratıp bulabileceğiniz bir bilgi olduğu halde hala daha buna inanmak gerçekten insanı tebessüm ettiren, güldüren şeyler arasına giriyor. Şimdi bir, dünyanın en alçak yeri Lut Gölü falan değildir. Dünyanın en alçak yeri Mariana Çukuru'dur ki bu da Büyük Okyanus'ta Japonya ve Endonezya arasında kalır. Lut Gölü ya da Araplarla hiçbir alakası kesinlikle yoktur. on bir bin metre yani on bir kilometre derinliğe sahiptir. İkincisi, hadi diyelim ki dünyanın en alçak yeri Lut Gölü olsun. Ayette bundan bahsediyoruz. Bu sefer de ortaya şöyle bir şey çıkıyor. Orada tarihin hiçbir zaman diliminde Bizans ve Sasani Savaşı'nın olmadığı. Yani o bölgede öyle bir savaş olmadı ki. Bizans'la Sasani hiçbir zaman Lut Gölü civarında bir araya gelip de savaşmadılar ki. O bölgede hiç savaş olmadı ki. Hangi tarihi kaynaktan böyle bir şey çıkartıyorsunuz? üç. Hadi diyelim dünyanın en alçak yeri Lut Gölü olsun. Hadi diyelim orada da böyle bir savaş yapılmış olsun. Bu sefer de ortaya şöyle bir sorun çıkıyor. Bunu belki de ilk defa benden duyacaksınız. Bu konuyla ilgili yapılan açıklamalarda bu, buna genelde değinmezler. Bu açıdan bu mevzuya hiç bakılmadı belki de. İlk kez bu kanalda bu mucize iddiasına belki de bu açıdan ilk bakan ben olacağım. Bu sefer de ortaya şöyle bir durum çıkıyor. Fi etna el ardi kelimesinin en alçak yer gibi bir anlamı yoktur. Bunu biliyoruz. Bunu anladık. Etna kelimesi D N V köküyle dünya kelimesinin de kökenidir ve en yakın anlamındadır. Yani en yakın yer anlamındadır. Yani ayette tüm tefsircilerin, tüm çevirmenlerin, tüm Arapça bilenlerin itilafıyla Rumlar yakın bir yerde yenildi şeklinde geçer. Nereye yakın burası? Şimdi tüm açıklamalara göre Araplara yakın bir yer, öyle değil mi?
Peki bu Kur'an'da konuşanlar kimler? Yani kim diyor ki Araplara, bize yani yakın bir yerde Rumlar yenildi? Kim diyor? Muhammed ve sahabiler diyor, öyle değil mi? Yani Rumlar en yakın bir yerde yenildi diyen kişiler Mekke'de olan kişiler değil mi arkadaşlar? Bunlar Mekke'de yaşayan kişiler değil mi? Medine'de yaşasınlar, fark etmez. Hiç önemli değil. Ama altı yüz on üç yılından bahsediyoruz. altı yüz on üç yılında daha Medine yok ortada. Bunlar Mekke'deler. Peki savaş nerede yapıldı? altı yüz on üç yılındaki o Sasanilerin yendiği savaş nerede yapıldı? Antakya Muharebesi. Antakya önlerinde yapıldı değil mi? Yani Mekke'ye tam iki bin yüz kilometre uzaklıkta. Araplarda burnunun dibindeki yer için sadece Etna ifadesi kullanılır arkadaşlar. Dikkatinizi çekerim. iki bin kilometre uzaklıktaki bir yer için Etna kelimesini hiçbir aklı başında adam kullanmaz. Böyle bir şey mümkün değil yani. Yani şimdi burada en yakın yerde ya da yakın bir yerde, Araplara yakın bir yerde Rumlar yenildi. Onlar yakın bir zamanda, birkaç zaman içinde yeneceklerdir diyebilmek için oranın yakın bir yer olması lazım. iki bin kilometre uzaklıktaki bir yer için Arapların hiçbiri, aklı başındaki hiçbir adam kalkıp da yakın bir yer diye bahsetmez. Peki neresi olabilir bu yer acaba? Şimdi size Kur'an'ın Mekke ile hiçbir uzak yakın alakası, ilgisinin olmadığını bu ayetle kanıtlayacağım arkadaşlar. Hani topluluk kısmında da yazmıştım. Size bir ayetle aslında Kur'an'ın Mekke ile hiçbir uzak yakın ilişkisinin olmadığını, alakasının olmadığını, orada aslında yazılmadığını ispatlayayım mı demiştim. Buyurun size ispatı. Rum suresi ikinci ayet. Rumlar yakın bir yerde yenildi. Yakın bir yer. Kim konuşuyor? Muhammed konuşuyor. Muhammed nerede? Mekke'de. Mekke'ye yakın bir yer olmak zorunda. Yakın bir yer dediği için. Peki Mekke Antakya Muharebesi'nin yapıldığı bölgeye iki bin yüz kilometre uzaklıkta olduğuna göre bu yer neresi olabilir acaba? Şimdi hadislerin toplandığı, bir araya getirildiği İran coğrafyası desek orası Mekke'den daha uzak. iki bin üç yüz kilometre. Olmaz. Şimdi Irak desek hani Ali falan oradaydı. Ali'nin soyu falan oradaydı. O da bin yetmiş beş kilometre uzaklıkta. Yine olmaz. bin kilometre var arada.
Şimdi Petra desek, bütün kaynaklar hani Petra'yı gösteriyor falan. Hadi diyelim Petra olsun. Ürdün'ün Petra şehri. O da sekiz yüz elli sekiz kilometre uzaklıkta Antakya'nın olduğu bölgeye. O da o da olmaz. O da uzak kalıyor. Yani sekiz yüz elli sekiz kilometre uzaklıktaki bir yer için Araplar yine Etna kelimesini kullanmazlar. Yani yakın bir yer kelimesini kullanmazlar. Gerçekten yakın bir yer olmalı. Yani şöyle üç yüz dört yüz kilometrelik, dört yüz elli kilometrelik bir yer olmalı. Yakın bir yer olmalı. Peki Suriye, Şam desek dört yüz otuz dört kilometre mesafe var. Yani sanki bu daha yakın gibi değil mi arkadaşlar? Bu durumda bize gösteriyor ki bu ayetler Şam'daki Emevi hanedanının hükmü altında yazılan ayetler içine dahildir. Hani Emevi döneminde e, oğlu Yezid, hatta Emevi babası kendisi yani Muaviye kendisi dahi Kur'an'ın bazı birçok nüshasını yakıp kendi Kur'an'ını yazdırmıştı ya. Hani bizler de bunu biliyoruz ya. İşte o yeni yazdırdığı Kur'anların içerisine sokulan ayetlerin içerisinde Rum suresindeki bu ayetlerde dahildir. Bu da bize bunu kanıtlayan bir ifadedir arkadaşlar. Aksi halde iki bin yüz kilometre uzaklıktaki bir yerden aklı başında hiç kimse az önce söylediğim gibi yakın bir yer diye bahsedemez. Bahsediyorsa yani onun <laughs> aklından zoru var demektir. Derhal hastaneye yatırılması gerekiyor demektir. Aslında bu ayetler mucizeden ziyade Kur'an'ın nasıl bozuntuya uğradığını, nasıl değiştirildiğini, o değiştirilemez iddiasını da nasıl çürüttüğünü e, ve ne kadar süre içinde nerelerde yazıldığını, bize nasıl bir şekilde ortaya çıktığını gösteren ayetlerdir arkadaşlar. Rum suresi mucizesini de bu şekilde artık konusunu kapatmış oluyoruz. Bu mesele artık bitmiştir.